İnegöl Belediyesi hem doğayı korumak hem de esnafa kolaylık sağlamak adına Ahmet Türkel Çevre Yolu üzerinde tehlikesiz endüstriyel atık toplama merkezini hizmete açmıştı. 2020'de faaliyete geçen merkez, tekstil atıkları gibi tehlikesiz sanayi atıklarını kontrollü şekilde toplayarak geri dönüşüm veya bertaraf süreçlerine yönlendiriyor. 2024'te 3844 ton atık bertaraf edilerek hava ve toprak kirliliğinin önüne geçildi. Haftanın 6 günü 8 ila 18 saatlerinde hizmet veren merkez atıkları ton başına 700 TL'ye bertaraf ediyor. Üreticiler atıklarını merkeze getirebiliyor veya Alo 153 üzerinden belediye ekiplerini toplatabiliyor. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, daha temiz bir İnegöl sloganıyla sanayi esnafını atıklarını merkeze teslim etmeye ve çevreye duyarlı davranmaya çağırdı. Aksi halde çevre kanunu gereği cezai işlem uygulanacağı uyarısında bulundu.